Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft ama değişik köyler var. Köyler daha verimli olacak, daha güzel olacak. Şurada bir tane köy var ama değişik köyleri aramaya başlayacağız. Direkten başlayalım böyle bir. Siz de bu modu deneyebilirsiniz ama çok her yerde de yok. Yağmur yağmaya başladı. Acaba burada ne var? Bakalım. Kazma var, tamam, ekmek alalım şöyle işte. Şöyle başka köy arayalım. Arkadaşlar farklı bir tane köy bulduk. Şuradan şu level'in biyomundan geldim. İnşallah farklı köyler de bulabiliriz bu bölümde. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Ama bayağı bir şey lazım. Oyun içi <clears throat> katılım falan. Şöyle gidelim şuradan. İnşallah güzel şeyler çıkabilir. Bence direkten farklı köyler arayalım bir. Kapılar niye açık kalmış? Burada ne var? Oo iyi. Şunları alayım ben. Başka bir şeye ihtiyaç yok. Arkadaşlar şu tarafa doğru gidelim. Belki buralarda vardır köy falan. Dur şurada toprak yok mu? Aa, bu ne ya? Bu köy. O değişik köy bulduk arkadaşlar. İlk değişik köyümüz. Öyle mi? Demirci evi böyleymiş. Stronghold evi. İçinde ne var? Yağ var. Ok var. Meşale var. Nitrat bloğu ne alaka? Azıcık alalım. Şuradan bir bakalım arkadaşlar. Burada demir. Şunları alalım arkadaşlar. Oha, zümrüt evleri var. Bu ev niye böyle? İnşallah vardır bir şeyler var. Çok da almayalım. Şunları ben bir bırakayım. Şöyle o elmas ev de var. Elmas eve en son hadi şimdi girelim. Netherite evi yok mu? Oha! Direkten set şöyle alalım. Hepsi tamir mi? Şöyle şunu da alayım. Şunları da şöyle alayım. Şunları ben bir üste atayım. Şunları da şöyle, bir de bu. Giyelim arkadaşlar şunları.
Netherite evi yok mu? Şunları ben bir netherite'e çevireyim nalbat masasında. Şöyle açayım. Şöyle alalım direkt. Netherite evi yok galiba. Bakalım şuralarda. Nasıl yani Netherite evi gözüküyordu bu köylerin arasında. Seed'de. Yokmuş arkadaşlar. Şuradan bir nalbat masası yapayım. Ağaç kırmadan başladık oyuna. Gelelim. Şöyle bir crafting table yapalım. Demir. Şöyle demirler şurada kalsın. Evet. Nalbat masası oluyor. Evet. Bir nalbat masası yaptık. Şimdi geliyoruz. Netherite'e çeviriyoruz bunları. Şu netherite yapalım. Şöyle. 2 dakikada netherite set olduk. Set de tamir var. Şöyle yapalım şunları arkadaşlar. Bitsin. Seti giyelim. Şunları alalım şimdi. Stronghold arkadaşlar arayacağım. Ondan sonra zaten Stronghold bu dünyada oluşuyordu arkadaşlar. Bu dünyalarda oluşması lazım. Normal dünyalarda varsa gideriz. Gidip bir arayalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bulduk bir tane bir şey şurada. Ama nasıl şimdi ki Enderman'ın gözüne bakmadan yapacağız onu bilmiyorum. Galiba Enderman'leri öldüreceğiz. Oyun nasıl bitecek onu da bilmiyorum. Galiba hepsini patlatacağız. Direkt patlatıldı şurası. Sonra gidelim şu tarafa. Oo, buraya da yapayım. Ne biçim ya? Şunları ben bir saldırayım. Ne yapacağınız? Aa, Enderman yumurtası. Kazanmadık mı ya? Bu ne? Arkadaşlar game mode'a girmek zorunda kaldım yoksa ölüyordum. Şimdi çıkıyorum.
Neydi? Arkadaşlar ne oldu? Birden bir sürü XP geldi. Galiba oyunu bitirdik. Bu ne biçim Minecraft ama videosu diyecektiniz. Ama bu şöyle böyle oyunun içinde Stronghold var. Siz de deneyebilirsiniz. Güzel bir seed. Bence ben beğendim. Arkadaşlar en sona kanalıma like atmayı unutmayın. Diğer kanalıma gelmeyi unutmayın. 4000 kanalıma sizi seviyorum. Bay bay.